Gerek canlı yayınlarda gerek videoların altına çok sayıda yorumlar yazıyorsunuz. Nejdat abi, bilgisayarımın ekran kartına vesaire diğer bölgelerine termal pad değişimi yapacağım. Kalınlığı çok önemli mi veya oradaki termal pad'in kalınlığını nasıl anlayacağız? 2 milim termal pad yerine 3 milim termal pad koysak bir zarar olur mu gibisinden. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nejdat Delioğlu. Elimde gördüğünüz gibi onun üzerinde termal pad var. Termal pad alırken özellikle ısı iletim özelliklerine de bakmanız lazım. Örneğin elimde 3 adet termal pad var. Birine bakıyorum 3 milim 17 watt. Diğer bir termal pad'e bakıyorum 1 milim 8 watt arkadaşlar. Yani bununla bunun arasında 10 wattlık bir ısı iletim farkı var. Buralara da dikkat etmeliyiz. Örneğin elimde EcoPad diye bir termal pad var. Bu da 3 milim 3 wattlık bir termal pad. Adı üzerinde EcoPad, yani ekonomik, biraz daha hesaplı, ucuz bir termal pad. Yani işin kısası aldığımız termal padlerin wattlarına, yani ısı iletim özelliklerini, değerlerini de bilmemizde fayda var diyorum. Fazla uzatmadan videonun test bölümüne geçiyorum arkadaşlar. Şimdi elimdeki bütün termal padleri bu bilgisayar üzerinde test edeceğiz. Öncelikle 0,5 milimden başlayacağız. Daha sonra 3 milimle videomuza son vereceğiz. Öncelikle bilgisayarımızın kendi üzerindeki termal macunuyla testini yapacağız. Daha sonra değişik özelliklerde, değişik kalınlıklardaki termal padle karşılaştırmasını yapalım. Şimdi bilgisayarımıza kurduğumuz ısı programıyla termal macunumuzun ısısını öncelikle bir görelim. Testimizi adil bir şekilde yapabilmek için kronometre çalıştırdım. Üzerindeki termal macun piyasanın en iyilerinden değil ama orta seviye bir termal macun var üzerinde. Şu anda ısısına bakıyorum. 30 civarında devam ediyor. 31, 32, bazen 35'e çıktığı da oluyor. Termal macunda 3 dakika, termal pedlerde de 3'er dakika bu testi yapmayı düşünüyorum. Bu durumda termal macun testimizi 30, 32, zaman zaman 35'lere de çıktığı oldu. 35 diyelim buna ortalama. 35'le bitirdik. 0,5 milimetrelik termal pedi kullanacağız. 3 dakika içerisinde ne kadar test edebileceğiz onu göreceğiz. Videonun sonunda belki 2-3 dakikada oyun oynayabiliriz. Yani en son taktığımız termal pedle bir de oyun performansı alabiliriz diyorum. 3. bölüme geçiyorum. Termal pedin kalınlığını ölçmek için öncelikle üzerindeki plastik jelatinleri çıkarmamız gerekiyor. Buradaki bu jelatin yaklaşık 1 milime yakın arkadaşlar. Bu sizi yanıltabilir. En incesi bu arkadaşlar piyasada satılan. Termal pedimiz 0.5 milim. Şimdi bunu işlemcinin üzerine göre ölçüyorum. Kesip testimize başlıyoruz. Üzerindeki jelatini de kaldırmayı unutmuyoruz. Bu jelatin üzerinde unutursak termal pedin hiçbir faydası olmayacaktır. Konumuzla alakası yok ama burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde herhangi bir işlemci soğutucusunu söktüğünüz zaman AMD'lerde fark etmiyor da özellikle Intel'in bu klipsli soğutucularında anakartı kasadan mutlaka çıkarmanız gerekiyor. Buradaki klipsler eğilecektir, takılmayacaktır. Arka kısmına şöyle bakmanız gerekecek. Pimlerin plastikleri dışarı çıkması gerekiyor. Bunu kontrol etmediğiniz sürece bilgisayarınıza voltaj vermeyiniz arkadaşlar. Bu blok oturmadığı zaman yerine işlemciniz yüksek ısılara ulaşacaktır ve zarar görecektir. Bu bilgiyi de verdikten sonra şimdi 0,5 milimetrelik termal pedimizin testine başlıyoruz. Ve bu işleri yaparken mutlaka güç kaynağınızın güç düğmesini kapalı konumuna getirmelisiniz. Ya da voltaj kablosunu çıkarmalısınız arkadaşlar. Mutlaka bu dediklerimi yapmalısınız diyorum. Hemen açıyorum. Biraz sonra masaüstü gelecek ve testimizi 3 dakikada bunda alacağız. Yaklaşık 4 test yapacağız bu durumda. 3. dakikaya girmek üzereyiz. 0,5 milimlik termal padle 35-36'yı görecek mi diye bakıyorum. Durduralım. 3 dakikada 35 dereceyi gördü arkadaşlar. Bilgisayarımızı kapatalım. Birinci testimizde termal macun, ikinci testimizde 0,5 milim ve üçüncü testimizde de 1 milimlik termal pad kullanacağız. 1 milim 8 wattlık termal pedimizi deneyeceğiz. Üzerindeki plastik korumaları çıkarıyoruz. 3 dakika içerisinde bakalım 35'lere çıkacak mı? 0,5 milimle 35-36'ya çıkmıştık. Bu deneyin asıl amacı termal pedlerin kalitesinden ziyade kalınlıkları arkadaşlar. Hangi kalınlıktaki termal pad daha performanslı onu görüyoruz. Şu anda 27-30'a bile ulaşamadık henüz. 27-28 civarında ısımız devam ediyor. 1,5 dakikayı geçtik. Tabii ki burada watt'ın da çok önemi var. Bir önceki 0,5 milimlik termal pedimiz 3 watt'lık bir termal ped'ti. Üzerinde şu anda test ettiğimiz gri termal pad 8 watt'lık arkadaşlar. 30'u bile görmedik arkadaşlar. Buradan da şunu anlıyoruz. Termal pedlerin kalınlığından ziyade watt değerleri çok önemli. 3. dakikada kapatacağım. Kapattık. Isımız 28'de kaldı. Şimdi bunu da kapatalım. 3. termal pad testine geçiyoruz. Burada da aynen 2 milim olacak. Yalnız 17 wattlık bir termal pad kullanacağız. Üzerinde şu anda çalışan 8 wattlıktı biliyorsunuz. Bunu da kapatalım. 3. testimize geçelim. 2 milim 17 wattlık termal pedimiz şu anda 28 ve 29 civarında, 8 wattlıkla hemen hemen aynı gibi. Birbiriyle aynı kalınlıkta ama watt olarak değişik olmasına rağmen ısılarımız hemen hemen birebir aynı. Şu anda 3. dakikaya gelmek üzereyiz. Bu testten sonra kalınlığı biraz daha artıracağız. 3 milimlik 17 wattlık bir termal pad kullanacağız. Bakalım bu termal pad kalınlıkları ısıyı ne kadar etkiliyor. 29'u geçmedi. Yani 8 wattlıkla hemen hemen aynı derecelerde diyebilirim. Bunu da durdurduk. Şimdi 4. teste geçiyoruz arkadaşlar.
Son olarak 3 milimlik termal pedimizi kullanacağız. Kullandığımız termal pedlerin en kalını bu arkadaşlar. Şimdi bunun da performansını görelim. Bununla bir de oyun oynayabiliriz. Diğer ısılara yaklaşacak mı? Daha mı düşük olacak? Daha mı az olacak? Tam bilemiyorum. 3 milim 17 wattlık termal pedimiz şu anda işlemcimizin üzerinde. 1 dakikayı geçti. 30, 36, 34. Bu da şu anlama geliyor. İnce termal pedler kalın termal pedlerden daha çok performans veriyor arkadaşlar. Termal pad çok kalın olduğu için soğutucu blok tam yerine oturmadı arkadaşlar. Şu anda klipsler yaklaşık 2 santim yukarıda duruyor. Bu ısı farklılığı ondan da olabilir. 37-36 civarlarında işlemi bitirecek gibi gözüküyor. 3. dakikanın sonunda geldiği nokta 37. Bu durumda bu testi de sonlandırmış olduk. Şimdi bu termal pedi sökeceğim. 2 milimlik 8 wattlık termal pedi tekrardan takacağım. Bir de oyun performansını göreceğiz. Videomuza son vereceğiz. Bilgisayarda ekran kartı olmadığı için tank oyunu kurdum. Birkaç tur atalım ve videomuza son verelim. Şu anda oyuna girmeye çalışıyor bilgisayarımız. Ekran kartı sıcaklığı 45, CPU yani işlemci sıcaklığımız 66-58 arasında gidip geliyor. Oyunun sonuna doğru ne olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Aslında GTA 5 falan oynamak isterdim. Ama dediğim gibi ekran kartı olmayışından dolayı şimdilik bununla idare edeceğiz. Savaş başlıyor. 70 şu anda 70'e geldi. Yola çıkma zamanı. Hadi bakalım. Şöyle birkaç düşman vuralım ve videomuza son verelim. Oy oy oy, savaş başladı. Mermileri boşa atma. Mermileri boşa atma. Paranın yok zamanında sürüden ayrılanı kurt yer derler ya. Sürüden ayrılmamak lazım. Ekran kartıyla işlemci sıcaklığı hemen hemen ikisi de aynı. Bizimkiler fena atıyor. Aha da geliyor. Aha da geliyor kırmızı kırmızı. Gülümse, gülümse, gülümse kardeş. Sen misin? Aha birisi gitti. Birisini zıbarttık arkadaşlar. Hop yallah. Paletlerden biri hasarlı. Bu sekti mi? Tam vurması lazım abi ya. Hop. Gel bakalım. Gülümse. Hop hop. Bir tane daha yese tamamdır. Al bunu da evde yersin. Yallah. Evet. Gel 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 gel. Kaçma. Kaçma. Seni cağ kebap yapacağım. Kaçma. Gel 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 gel. Neredesiniz? Neredesiniz? Sizin tankınız vardır. Bizim tankımız yok mudur? Vardır. Gel bakalım. Gel bakalım. Nereye kaçıyorsun? Hani oynayacaktık? Hani oynayacaktık? Düşman vuruldu. Son yediğin olsun. Al, al bunu. Al sana bir paket daha. Hop. Çiğ köfte. Al sana yan masadan bir yanarlı meyve. Hop. Allah. O da gitti. O da gitti arkadaşlar. Oyunu bitirelim. Videoyu kapatalım. Yeter. Fuat abi Yanıyor yanıyor. Al sana paket. Gel bakalım gel. Nereye kaçıyorsun? Ha, o da gitti. O da gitti. Hadi güle güle. Var mı başka? Zafer. 69, 70, 74. Oyunda ısılarımız bu arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Basit bir video gibi gözükse de tam 2 gündür uğraşıyorum. İyi bir test olduğuna inanıyorum. En azından termal padlerle ilgili bundan önce çekmiştim videolarını ama daha detaylı bir video çekmiş olduk. Burada şunu anladık. Termal padlerin inceliği, kalınlığı da önemli. Aynı zamanda termal padlerin üzerinde yazan wattlar da çok önemli arkadaşlar. Şöyle bir izlenim uyandı bende. İnce termal padler daha performanslı oluyor arkadaşlar. Bunu bu videoda görmüş olduk. Bu videodan sonra izleyeceğimiz videomuzda şu anda gördüğünüz gibi elimde bir vantilatör motoru var. Bir adet kayış var. Bir de DC motor var. Bu ikisini birleştirerek harika bir jeneratör yapacağız. Bu videoları ve geçmişte çektiğimiz yüzlerce videomuzu izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Enteresan güzel bir içerik daha geliyor arkadaşlar.